Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine zor bir soruyla beraberiz. Yine fonksiyon sorusu çözeceğiz. Önemli olduğunu düşündüğüm ve yine arkadaşlar size değer katacağını düşündüğüm bir soru çözeceğiz. Bakın sorumuz şöyle. Diyor ki f r artıdan 2 kapalı son soruna tanımlı bir fonksiyonmuş. Fx eksi x çarpı fx artı x bölü fx eksi 1 arkadaşlar sonucu ne demiş? 4 demiş. Bize f'in tersine 99 soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar diyor ki adam bize x gördüğün yere kardeşim diyor pozitif reel sayı yazacaksın ve sonuç 2 ve 2'den ne olacak? Büyük olacak. Aslında aklımıza mesela neler gelebilir bir düşünebiliriz bakın. Mesela sonucun 2 ve 2'den büyük olması bir parabolü mesela size hatırlatabilir. Veya arkadaşlar sonucun 2 ve 2'den büyük olması doğrusal bir fonksiyonun artan arkadaşlar şeklinde olduğunu size ne yapabilir? Anımsatabilir. Şimdi yalnız bakın soruya bakar mısınız arkadaşlar? Ben şimdi burada fx'e x kareli bir şey desem, x kareli bir arkadaşlar bir fonksiyon versem. Bu arkadaşlar x kare. Bu da x kare. Aşağıdaki ifade x kare. Ya x kare ile x kareyi çarptığım zaman x üzeri 4'lü bir terim gelmez mi? Peki şu 4'le de arkadaşlar bunu içler dışarı çarpımı yaparsak o da ne gelecek? 4 çarpı x kareli bir şey gelecek. Yani sonucun arkadaşlar birbirine eşit olma ihtimali yok. Peki hocam ne yapacağız? Bakın arkadaşlar şimdi. Burada ifadeler eğer birbirine eşitse dereceler de eşit olacak. Bakın şurada x'i çıkarmış, burada arkadaşlar x'i toplamış. Demek ki topladığı zaman veya çıkardığı zaman x'lerden kurtulabilme ihtimali var. O zaman fonksiyonu biz bakın şöyle tanımlamaya çalışalım. Fx eşittir. X'ler gidecekse eğer, mesela ben x'in gitmesini arkadaşlar istiyorsam x'e başlayabilirim ki x'e de pozitif reel sayı verdiğim için arkadaşlar sonuç ne olacak? X'e vereceğim değerler pozitif olacak. Yanına arkadaşlar bir artı 2 eklersem işte ne olur biliyor musunuz? X'e verdiğimiz pozitif reel sayılara karşılık arkadaşlar fx'in sonucu kesinlikle arkadaşlar 2 ve 2'den büyük olur. Bir bakın isterseniz bunu deneyin arkadaşlar. Bakın olup olmadığını beraber bakalım isterseniz. Yani şöyle olacak. Fx gördüğüm yere x artı 2 yazarsam arkadaşlar bakın x artı 2'den x'i çıkarttım. Sonra x artı 2 ile arkadaşlar x'i ne yaptım? Topladım. Ve ne yaptım işte x artı 2 eksi 1 mi yapacağız? Eşittir 4. Bakın sonuçlar aynı çıkacakmış. X'ler şöyle birbirini götürsün. 2 çarpı 2x artı 2 geldi. İçler dışarı çarpımı yaptığım zaman da 4 çarpı ne gelecek şuradan? X artı 1 mi gelecek? Bakın ne geliyor arkadaşlar? 4x artı 4 eşittir 4x artı 4. Bakın yaptığımız yorumun doğru olup olmadığını arkadaşlar kendinize gördünüz. Dolayısıyla fonksiyonumuz arkadaşlar bakın böyleymiş. Dolayısıyla buradan f'in tersine 99 soruyoruz. O zaman soru bitti. Öyle mi? Biz fonksiyonun tersine 99'u sorduğu zaman ne yapıyorduk? Fonksiyonu 99 eşliyorduk. Bulduğumuz arkadaşlar x de burada aslında aradığımız ne olacak? Cevap arkadaşlar olmuş olacak. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.